Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Fliqa Genel Müdürü Sayın Cem Bilge. Cem Bey bugün bize savunma sanayi projelerinden bahsedecek. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Yoğun bir dönem içindeyiz. Aktif olarak yatırımlarımız vesaire devam ediyor. O yüzden de oldukça yoğun bir çalışma mesaisi içindeyiz.
Yoğun ve heyecanlı işler.
Evet, aynen öyle.
Çok kısa Fliqa'nın kuruluşuyla başlayalım isterseniz.
Tabii ki. 2017 yılında iş güvenliği ekipmanları üzerine kurulmuş olan bir firma. Daha sonrasında da iş ekipmanları tarafında yatırımlar yaparak büyümeye devam eden, çalışmalarına ve projelerine devam eden bir firma olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Hangi sektörlerde çalışıyorsunuz?
Aslında şöyle, bizim özellikle ürün gamımızın bir sektörü yoktur. Sarf malzemesi üzerine çalıştığımız için uçak sanayinden tutun da hizmet sektörüne kadar tüm işletmelerle direkt olarak çalışabiliyoruz.
O zaman en heyecanlı tarafa gelelim, savunma sanayine.
Evet.
Oradan bahsedelim biraz isterseniz.
Evet. Savunma sanayi özellikle bizim 2023 yılında yaptığımız yatırımlarla birlikte savunma sanayine ağırlık vermeye başladık. Özellikle Ankara'daki üretim tesisimizde yaptığımız ürünlerle birlikte savunma sanayine daha heyecan verici ürünler ve projelerle hizmet vermeye devam ediyoruz. Özellikle yapışkanlı bant konusunda savunma sanayinde kullanılan araçlarda ciddi projelerin içindeyiz. Ama özellikle 2024'ün sonunda tamamlanacak olan projelerimizle birlikte savunma sanayinde hem Türkiye'de hem de yurt dışında ihracat tarafında ciddi projelerimizle hizmet vermeye devam edeceğiz.
Hangi firmalarla çalışıyorsunuz peki ya da hangi projelerle?
Genel olarak bizim savunma sanayindeki çalıştığımız proje araç projeleri. Bu deniz araçları, kara araçları gibi konularda özellikle oluyor. Özellikle yapışkanlı bant tarafında hem üretim esnasında kullanılan bantlarımız hem de aracın üstünde kalıp hizmet veren yapışkanlı bantlarımız var. Bunun yanında tabii iş güvenliği ekipmanları da tedarik ettiğimiz için firmalara üretim esnasında personellerin ihtiyaç duyacağı koruyucu ekipmanları da sunuyoruz. Bunları tedarik ediyoruz. Dolayısıyla üretimin her safhasında varız diyebilirim savunma sanayinin içinde. Özellikle işte Otokar ve Aselsan tarafında da ciddi projelerimiz var. Halen devam eden, 2023 yılından beri devam eden projelerimiz var. 2024 ve 2025 içinde yaptığımız bazı yeni proje hazırlıkları da devam ediyor.
Orada da ciddi yatırımlar söz konusu.
Evet, özellikle 2023 yılında 24 yılında itibariyle tamamlanacak olan 5 milyon euroluk özel bir yatırımımız var. Yapışkanlı bant üretimiyle ilgili. Ayrıca da 2025 yılı itibariyle tamamlanmasını hedeflediğimiz 7 milyon euroluk özel bir yatırımımız var. Bu bizi yapışkanlı bant konusunda dünyadaki önemli üreticilerden biri pozisyonuna sokacak olan bir yatırım. Şu anda Ankara'da 7000 metrekare kapalı alanlı bir depo ve üretim fabrikamızda hizmet veriyoruz. Yine Ankara'da bulunan 15.000 metrekare kapalı alanlı yeni bir yatırımımız var. Burada da 2024'ün sonu itibariyle de ikinci tesisimizle birlikte toplam 22.000 metrekarelik bir tesisle birlikte hizmet vermeye devam edeceğiz.
Peki hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Şöyle, biz özellikle yakın coğrafyamızda çok ciddi şekilde çalışıyoruz. İşte Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetleri, Mısır, Lübnan, Libya gibi ülkelerle çalışıyoruz. Batıya bakacak olursak da işte Bulgaristan, Yunanistan, Romanya gibi ülkelerle ciddi şekilde ihracat faaliyetlerimiz devam ediyor. Özellikle yeni yatırımlarımızla birlikte aslında biraz daha ufkumuzu ve uzandığımız noktayı uzatarak işte Almanya, İtalya gibi hatta Amerika'ya varacak şekilde ihracat hedeflerimiz bulunuyor.
İnşallah diyelim o zaman.
Teşekkür ederiz.
Son olarak konuyu Saha Expo'ya getirmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde katılmayı düşünüyorsunuz. Neden katılmak istediniz?
Şöyle, biz özellikle Türkiye'de ve yurt dışında birçok fuara katılıyoruz. Ama özellikle yeni yaptığımız yatırımlarla birlikte savunma sanayinde ciddi projelerle imza atmak istiyoruz. Bunun için de tabii Saha Expo bizim için bulunmaz bir nimet diyebilirim. Çünkü hem yerli hem de yurt dışından gelen birçok üreticiye temas etme, dokunabilme, temas kurabilme şansımız olacağı için özellikle Saha Expo'yu da bu yıl içinde katılarak hedeflerimize ulaşmak istiyoruz.
Bekliyoruz o halde. Benim sorularım bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Genel olarak biz büyüyen ve sürekli gelişen bir firmayız. Yatırımlarımız da hep Türkiye'nin özellikle hem istihdamına hem de ihracat ve ekonomisine katkı yapacak ürünler üzerine oluşturmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki yıllarda Fliqa olarak dünyada önemli üreticilerden biri olacağımıza inanıyoruz ve bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Genel olarak söyleyebileceklerim bunlar.
Teşekkürler. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Değerli izleyiciler, Bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.